Tam başka yere vurdular. Bir part daha geldi.
Al. Kesiniz bende.
Donattım sana.
At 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 Zeden taraf.
Legend King. Vur abi, vur abi, vur vur.
Es yedim amına.
Evet.
Last bir spell var.
Feren koridorda. Feren koridorda.
Ardahanlı.
Arda hayır.
Öyle bir iyiliğim var lan.
Bak Nova geldi.
Mageler geliyor. Mageler içte.
Aklı Nova geldi.
Meşler arkamızda. Yere vuruyoruz mu?
Elim o kadar.
Tutup yere vuruyoruz mu?
Atlas kafan torment düştü buraya.
Niye heyecan yaratıyorsun amına koyayım?
Lan bana dev attı amına koyayım.
Tara abi ileriye doğru.
Buraya kal.
Al dev atarsan öyle öyle.
Kimse kalmadı ki amına.
Dön Feren koridorda.
Şu resmen çek şu.
Respawn mı oldu? Ne oldu? Fele yok.
Aa,
34 kill.
Heh geldi.
orospular geldi o zaman.
Beşler vuracak aldım. Şimdi aldım. 960.
Ya öyle amına koyayım artık.
Aldım
Zanteres gibi bağıracağım şimdi.
Meşlerde kalıyor abi o meşler falan kalıyor.
Öyle amına.
Yetkililere sesleniyorum buradan. Mama hadi seslen bir şeyler yap.
Hangi kime sesleniyoruz abi?
Fele'ye vurmuyor hem de yere vuran magelerde kalıyor.
Meşlere kalıyor ki zaten.
960.
Yere vuran mageler
Aldım onu.
İşte.
mi? <laughs>
Kesiniz bende aldım. Şimdi alacağım onu. Aldım onu.
Hani bizde değil abi.
Abi hep bir umut
Vur abi tara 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 tara.
Volkan hazırla elleme.
Toplu onu attım.
3
Alamasınlar abi.
Atlas, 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 Atlas toplam koyalım.
Angel 3 Angel 3 Angel.
Buradan Z'den tarasana. Ben aldım.
Şu Priest'e vur içindeki.
Hayır domuz.
Önündeki Sörelçemiz.
960 Z'den, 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 Z'den.
Önündeki Priest.
Bir fosfona doğru, bir fosfona doğru koş.
SC'leri bitir Rıdvan.
Seyirciler biti basıyoruz.
Bir kesiyorlar.
Oğlum periyi falan taktınız mı Mami?
Arka meşler vurdum.
Ben tıkladım üstüne de peri takmadım. Bize değil ya.
Abi aldılar zaten.
Kim aldı?
Bunlar mı?
Yani ne kaldılar?
Kesiniz bende. Atlas Z'den.
Öndeki.
Bunu isteyebilirsin abi.
Tamam, dön geri şimdi. Human bahçelere yürü, Human bahçelere yürü. Koş, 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 koş.
Nasıl ya? Vur diyor. Bak Havadis Onur da vardı abi.
Benle gel, benle gel, benle gel.
Az önce Havadis Onur'la da beraberdik.
Bir tek ben varım, görmüyorum ben.
İçmem vardı.
Geri dön diyorsun. Adamlar karısı bahçeye dönüyor.
İhtiyar vardı.
Sonra <laughs> bahçe.
Karus bahçeye gelsene.
Volkan sen neredeydin?
Bunlar bize geliyorlar ya. Küpresi git vur, solda malisi.
Gelsinler ya.
Kafan hazır,
Aa burada da adam
Arkadan da
kafan dön, torment düştü.
varmış lan.
Vur yere.
Bak.
Tara abi AVD.
Birli presi git, kes, birli pres, birli pres. Ya
Biri kesiyorlar
Bana da ses at, desat bana.
aldım topu.
Öleceğim
arkadan şey geldi.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
amına koyayım.
Desat bana, desat bana Z al.
Göründü aldım.
Kılıç sil, kılıç sil.
Biri, web presi vursun içine.
Ben çok güzel. Ne abi?
Yanındaki Eko geliyor, dikkat et.
Aldım onu.
Aldım tamam.
Tara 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 çıkar tara.
AVD vursana. Kes o. Hasko'nun önündeki. Ölüyor. Kapuşka en sağda Torlu.
Aldım onu.
Torlu ölecek. Vur. Z'ye bas kes o. Klan başkanı.
Kaçma, toru geldi.
Aldım onu.
Klan
DB'li.
Birli presi git vur, birli.
başkanı.
En sola birli presi git vur.
Mageler vuracak, ayık onu.
Devlet pres bırak onu.
Geçti mi?
Hadi. Bak kürü dök şu an.
Aldım onu.
Kafan hazır torment. Düştü vur.
Kör.
Kör.
Onlar da vurdu.
Desat bana sonra. Desat bana sonra, desat bana sonra.
Ya bunlar ne yapıyor? Feyzo'yu desasana. Alucard'a vursana.
Teklamadım sana.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Şu an hiç durma, hiç durma, hiç durma.
Kör attım, körler, körler, körler.
80 kür var mı? Durma.
Var.
Dostlar.
Üstüne gelene vur.
Durma şu an. Asas kes malis malis.
Z'yi alın.
80 atmadım.
Dön, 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 yürü, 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 yürü.
Okçuyu kes, okçu solda. Amına kodum çocuğu.
Yürü, düz yürü, düz yürü, düz yürü, düz yürü. At 80 kürü. Birden taraf. Aldım onu.
Eko gelecek.
Kafan hazır, kafana dön.
DB.
Torment düş. Vur yere. Zeden tara, zeden tara, zeden tara, zeden tara.
Aldım onu.
Sağdaki bir presi git vur.
Abi adama 300 vuruyoruz ki
Ha
Paris'te.
Biles basmış adam.
sende, ha sende, ha sende, ha sende, ha sende.
Biles parlıyor.
Alacağım, alacağım. Sakin ol. Topu kaldım.
Baksana hepsi.
Devam et ona.
Asya'da aman.
Hasko'yu vursan.
Kesiniz bende. At birden birli. Kes şunu. Kes birli.
Aldım onu.
Kafamda magesi var bak. Bana doğru koşun sonra. Bana doğru koşun.
Bana vuruyorlar, bana vuruyorlar. Feyzo
Çekeceğim sana.
Topu
Kaç kaç
kaçıyorum, Feyzo kaçıyorum.
aldım bak.
kaç. Gitti. Ice lan magesi.
Scream atsana.
Paris'te.
Aldım onu.
Ya kes de ona yola. Kes bırakma.
Bir tane orospu çocuğu ay satan mage var bana.
Kes.
Görüyor musun? En aşağıda.
Mesh Party geldi. Mesh Party mi? Nova geliyor.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri. Nerede amına koyayım?
DB'liyim.
Gördüm topu aldım.
Önümüzde vurdular.
Lan desat ver ben.
Geri gel, geri gel. Kes şunları birliğe.
Bak çekeceğim seni.
Üstünüzdekilere vurun. Kovalamayın kanka bak. Feyzo'nun üstüne gel kovalama.
Bir.
Müsait devam. 2 kat.
Keşfe hazır, keşfe hazır. Şimdi vur Malis'te.
Kür.
Aldım toplamda.
Dedim.
Ya bir çık şuradan ya.
Su yoktu ya.
Bir çık durma şu an.
Atarken öldüm.
Tek 10 kanalı.
O da kaç sana vuracaklar. Ters yapsana, ters yap.
Al Z'yi vur abi, sokma içine.
Hayır hayır kalkarlar şu an. Bir çekelim ya. Bir bakalım ne yapacaklar gel.
Gelmez ki.
Durma.
Adamlar full bless ki. Yani o halde bile gelmezler bence yani.
Gel bakalım.
Eko vuramıyoruz adamlara. Full parlıyorlar ama.
Nasıl gel.
Hakkı. Ha.
Baksana hala vuruyor amına.
Takıldım, ağaca takıldım.
Kendine küresene bak.
AC mi basayım?
Ya düz yolda yürüyemiyor ya.
Aa, harbiden AC'm bitmiş lan. AC'm bittiğini görmedim abi.
Oflu bana da çalmaya başladı.
Baksana hala vuruyorlar.
Biliyorum.
Dönecekler şimdi.
Kardeşim vurmayın.
Satak dayıcım.
Abi duyan varsa bak, bu arkadaşlardan duyan varsa lütfen bir les basmayın abi. Bak. Bir lessiz oynayalım.
Adam siliyor ya, hadi başlayalım.
Kardeşim helikopter haydi.
Gel gel biraz daha gel.
Blue pot çekeyim ya.
Hazır mısınız?
Gerek yok
Sil,
Başlayacak hemen ya.
ya.
Kray sil, Kray sil, Kray sil.
Adamlar geri dönecek bak şimdi.
Varıyorlar Kray sil.
ACSC bitiyor.
Bir dakika blue pot çekeceğim.
Bekliyorlar mı? Tamam ben de
Bir
İçime gelin tiç basayım.
çekeyim o zaman.
İçime gelin tiç basayım.
SC'mize basın.
Çabuk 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 çabuk.
Bekle bir dakika.
Girdim içine koydum.
Gel gel gel.
Pustayım bir dakika.
Burada Ice'ini sil. Ay, Kerem şey. Hakkı sen sil.
Ters.
Ben durakladım ya.
ACSC bas lan diyor.
Buffer Bey.
Görmedim Volkan vallahi, iyi söyledin ha.
Hakkı salagı. Haydi. Bak
2 dakika kalmış
Ne diyordum seni?
Face'e bakmıyorsa hiç bilmiyorum.
SV'de. Şunu da basalım.
Ice'ini sil. Bak ne diyorsunuz?
Vallahi billahi var ya nelerle uğraşıyorum ben merak ediyorum ya.
Sildim.
Beni biraz bilgilendir.
İşte bastım.
Sigara basacak ya orada bekliyorsun hala.
Bas.
Bastım ya. Ay aman bir daha bastım.
Dur dur dur, ben RP'de gideyim.
Bir daha bastım tamam öyle.
Hazır mısınız?
Ben Town'dayım Feyzo, bir dakika ben yokum.
Bastım bile Kerem STR ile oynatıyor.
Küfür falan etmeyin bak beyler.
Ben STR'li oynuyorum.
Duydunuz mu?
Ben de rap yapıyorum lan %14.
Çeksene beni Feyzo.
Kutu açıldı 20
Testere biraz kıstım ona göre.
Duydunuz mu?
saniye oldu bize diye. <laughs>
Yaz.
Küfür falan çıkmasın az önce.
Çek Feyzo.
Makine gibi abi, makine.
Soldan oynayacağım.
Başladılar.
Şey hazır. Yürü koş keşke. Direkt vur ona.
Oo bunlar küçülme müçülme basıyor.
Direkt kafana dön torment. Düştü vur yere. Bir aldım topun. Bir presi git vur. Git vur. Bırakma bir presini.
Buff site'de.
Bırakma. Bırakma tek on kanalı. Bırak sağdaki diğer birliği.
Hakkı bir daha atsana bir saatte.
Diğer birliği. Evet devam et ona.
Çektim burada seni sola gidersin.
AVD'ye vur, kesiyor vursan klan başına. Vura vura
Git
Sana vuracaklar
Birliğe
oraya.
dikkat.
vur.
vura vura vura.
Kaçıyorum ben.
Tek on kanalı birliğe vur.
Çektim çektim.
Birliğe vur. Birliğe vur.
Bak yakında bak.
Ha sende.
Topun kanalı birliğe vur. Kafan hazır. Kafana dön torment. Düştü vur yere. Diğer bir pres dön.
Aldım onu.
Solunda kaldı.
Yan yana kalmayın lan zalak olur.
Sonra Mage. Arkasından Mage. Dön vur. Süper. Tek atacağım.
Stop'tayım.
Maliste.
7 scream 7.
Sıkılmadı.
Bir link attı.
Desat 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 önüne kaldı.
Bu tek onu attım.
Öldü.
Küre stop'tayım ha.
Mage DB kesme var kes. Var kes. Kafana torment.
Quest
AVD AVD AVD.
Düştü vur yere.
Rezledi. Bir daha keselim mi Ece?
Şu varlığın desi yok.
Kör attım körler.
Birliği kes, birliği kes, birliği kes, birliği kes. Birliği kes. Hadi.
Bırakma lan.
Öldü öldü.
Birliği dön.
Billy Maliste.
Yukarıda Mage'sin. Reser bende.
Testleri ben tamam.
Hazır. At. Devam et buradan birliği. Birliği kes. İçindeki var kes.
Öldü.
Köşe.
Kes o.
Kılıç basıyor.
Body block yedim ki.
Birli.
Fark etti.
Feyzi Hakkı'ya hazır.
Adamların içinden de bakar.
Hakkı'ya Z'den tara.
Attım
Z'den tara.
Keso.
Keso keso ölüyor, vur. Z'ye bas hemen. Bille.
Aldım onu.
Kör.
Kör.
Dur at, dur at.
Endi çok fullemişiz. Tepeden adamları göremiyoruz ama.
Keşo yürü. Keşo hazır. Gelişine abi hazır.
Düşmeden vurma.
Toplu koyalım.
Erken vurmayın amına koyayım.
Süper.
Aldım Aldım onu.
Düşmeden vurma.
Devam et ona. Yürü yürü devam et ona. Kafan hazır dön torment. Düştü yürü.
Bana getirdi, kaçıyorum ben.
Aynen.
Priest'e vur, torlu bak ölüyor. Vur ona vur. Öldü tamam. Z'ye bas. Birli keso torlu vur. Z'ye bas AVD. AVD arkanızda. Kapuşka, Hasko. Çektiğine vur. Torlu ölecek. Yanındaki Priest o da torlu.
Bostur at.
Solda magis çekiyor bak. Hakkı des attır.
Magi kesme, Magi kesme.
Tamam,
Birliği kes, birliği kes.
Oğlum des at dedim git.
Bana des atıyorsunuz bak kafanızı sikeyim.
Yine ben kestim adamı ha.
Sesin kesik geldi ki amına koyayım.
Desat demedim mi kuş?
Aynen ben de öyle anladım ama. Çektiğine vursana torlu birli birli birli.
Size torlu.
Rest attı.
Aldım onu.
Yakına çekecek, bırakma onu. Vura vura ilerle. Kasko, Asko, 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 torlu vur. Bırakma. Yanındaki hemen. Keso.
Birli arkanda.
AVD, AVD.
Malis.
Z'ye bas hemen. Priest'e vur. Hasko, Hasko kanka. Priest arkadaki Priest. Ya sür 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 dümdüz devam et. Keso, Keso torlu. Çekti Priest'e vur, ölüyor bak, ölüyor. Bırakma onu, ölecek. Tamam öbür Priest'e hemen.
Birli arkanda da.
Öbür Priest. Kapuşka. Kapuşka bırakma. Çekildiği yerde. Birli Priest torlu. Sör Alchemist sonra. Onu kes.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu buram?
Hasko'yu kes.
Duralım şunları kessinler ya, duralım.
Aynen durun ya. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne biçim öldüler lan bunlar?
Mesut abi hoş geldin abi.
Abi benim daha 21 ya.
Kavun da yemedim.
Kavun mu yok Feyzo?
Buraya çekiyorum.
Öyle demeyin abi. O Cüneyt hoş geldin kanka.
Adamlar başlıyor.
Çekemiyorum.
Tamam.
Öyle deme deme.
Hadi.
Hadi başlayacak hazır.
Bir saniye.
Evet.
Tamam başla, Birliği hazır, Birliği hazır. Vur Birliği, Malis'i bırakma onu. Kafanı dön Torment. Düşür yere.
Ona da
vur. Tur attı.
Keso'ya vur Z'den.
Bir daha Birliği, bir daha Birliği, bir daha Birliği. En sol yukarıda Magis. Birliği vursan, Birliği vursan yukarıda. Devam sonra.
Yan yanalar çekemeyecek bak. Meş git.
Tamam kaç götür götür sola koş Hakkı.
Warrior kes, warrior kes.
AVD.
O Birlik kaldı önüne. Hadi hadi seri seri seri. Kafan Torment. Z'den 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 Z'den.
Keso torlu.
Z'den tara.
Çok dağınık oynuyorlar ki
Bile vur, bile vur, bile vur, Vur.
Yanındaki hemen. Keso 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 klan başkanı. Tamam.
Tara ya işte.
AVD.
Aldım.
AVD.
Birinin desi yok.
Keso'nun desi yok.
Asko'nun da desi yok.
Tamam AVD. Patlat ölecek. Kanka Asko Asko en sağda Asko.
Asko'nun da desi yok. Asko Asko.
Klan başkanı peşine.
Aldım onu.
Evet ona döneceğiz bak. Evet ona dön. Çektiğine vur. Çektiğine vur. AVD. Torlu. Skill bitti ama.
Klan başkanı hazır. Koş. Süperli torlu tek. Kür geldi lan.
Bana vurma
Yanındaki
Malis'e.
Öyle öyle.
Sör Alchemist torlu.
Alchemist.
Öbür var AVD Z'ye bas. AVD. Yanlış des.
Asko sonra.
Donattılar.
Arkadaşların eline sağlık. Donatın yürüyün bize bol yine.
Hadi gidelim abi.
Ben hemen adam görürseniz beni çekin, bir dakika işim var.
Aleykümselam.
Görevleri verin.
Hakkı malıymış amına. Hakkı gerizekalısıymış. Selamünaleyküm diyor. Ben de aleykümselam diyorum amına.